Crypto Hikmet kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda eight pay adlı DeFi projesini inceleyeceğiz. Ee, bu proje Binance Smart Chain ağında şu an desteklenen bir proje. Dilerseniz web sitesindeki arayüzündeki yazıları inceleyerek detaylara inelim yavaş yavaş. Ee, başlık olarak otomatik güvensiz kripto ödemeleri için DeFi platformu denmiş. Tek bir düğmeye basılarak tek, yinelenen ve isteğe bağlı ödemelerin keyfini çıkarın. İlk olarak Binance Smart Chain'e odaklanan çoklu zincir diye belirtilmiş. Burada ödeme almak için, e, satın almak için PancakeSwap ve Uniswap e, linklerini görüyorsunuz. Burada birazdan bahsedeceğiz. İnternet uygulaması diye burada belirtilmiş. İhtiyacınız olan tüm araçlara hızlı ve kolay erişimin keyfini çıkarın. eight pay web uygulamasını kullanarak bakiyenizi takip edin, ödemeleri yönetin ve ayarlarınızı düzenleyin diye burada sizi uyarıyorlar. Mobil uygulamaları daha yeni yakında çıkacak diyorlar. Bu iki bin yirmi ikide çıkacak. Ben bunu size birazdan roadmap bölümünden göstereceğim. eight pay uygulaması parmaklarınızın ucunda. Masaüstü uygulamasıyla aynı işlevselliğe sahip eight pay mobil uygulaması diye burada yazıyı devam ettiriyorlar. Google Play'de ve Apple Store'da yavaş yavaş yayınlanmaya başlayacak. Burada yol haritası roadmap bölümündeyiz. Şimdi iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde ne yapacaklarından bahsediyor burada. İlk çıktı zaten iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde çıkışı verildi. Ee, web uygulaması ve tasarım yapılmış en baş çıkarken arayüz geliştirilmiş. Satıcı entegrasyon planı, iş planı geliştirme, potansiyel ortaklarla anlaşmalar. E, dördüncü çeyrekte, yani geçen senenin dördüncü çeyreğinde son aylarına doğru ortaklıklar ve danışmanlar denmiş. Geleneksel ve kripto pazarlarından potansiyel ortaklarla anlaşmalar, topluluk binası, ondan bahsedilmiş. iki bin yirmi birin ilk çeyreği testnet release Binance Smart Chain diyor. Tek seferde ödeme yapabiliyorsunuz. Onu transferden bahsediyor. Sabit, stabil, yenilenen denmiş. A P I ve JavaScript'ten bahsetmiş. E, iki bin yirmi birin ikinci çeyreği burada Mainnet sürüm Binance Smart Chain diyor. Yönetim, denetim, değişken yenilenen talep üzerine diye bahsedilmiş. A P I'den, JavaScript'ten bahsedilmiş. E, iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde ne yapacaklarından bahsediyorlar. E, burada satıcı entegrasyonu, kullanıcı geri bildirim analizi, platform entegrasyon analizi, kişi listesi vesaire yazıyor. Bu şekilde işte iki bin yirmi birin sonunda mobil uygulama planlanacakmış. iki bin yirmi birin, iki bin yirmi ikinin başında mobil uygulama başlayacakmış vesaire vesaire. Burada iki bin yirmi ikinin de ikinci çeyreğinde platform güncellemeleri, uygulamalar vesaire güncellenecekmiş. Evet, burada özellikler bölümünden bahsediyor. eight pay çözümü diye belirtmişler. eight pay zahmetsiz kripto ödemeleri sunar ve bir olasılıklar dünyası açar. eight pay kripto para biriminizi aşırı yükleyerek onu her durum için bir ödeme çözümüne dönüştürür diye belirtilmiş. Tek ödemeler. Bir arkadaşınıza çevrim içi mağazaya veya satıcıya tek seferlik ödeme gönderin. Abonelikler. Favori hizmetlerinize otomatik ödemeleri etkinleştirmek için abone olun demişler. Aynı banka hesabında nasıl düzenli ödeme yapabiliyorsanız burada düzenli bir sistem var.
O şekilde ondan bahsediyor. İsteğe bağlı ödemeler, güvenilir hesapların doğrudan kendi cüzdanınızdan ücret almasına izin verin diyor. E, faydalarından bahsetmişler. eight pay'in akıllı sözleşme mimarisi kripto para birimi cüzdanınızın normal bir banka hesabı gibi çalışmasını sağlar. Az önce bahsettiğim e, konu gibi. eight pay uygulaması üzerinden sadece birkaç tıklamayla aboneliğe dayalı ödemeleri etkinleştirin. Gerisini biz hallederiz diye belirtilmiş. Çevrimiçi ödemeler burada yazıyor. Mal ve hizmetler için ödemek için e, B N B ve sevdiğiniz birkaç B E P yirmi jetonunu ve sabit parayı kullanın diyor. Kendi destekleyecekleri B E P yirmi jetonları olacak büyük ihtimal. Burada diğer şeylerden bahsediyor. Cüzdandan cüzdana güvenli, kolay entegrasyon ve bahis yatır ve kazan demişler. Kurucularıyla tanışmanızı burada e, istiyorlar. üç kişi burada var. Benedetto, Alessandro ve Mattia diye kurucular ve ortakları. Bir tanesi C E O, C M O ve C T O diye belirtilmiş. Önemli güncellemeler alın diye burada bir bölüm var. Telegram, Medium ve Twitter hesapları var. Twitter'dan birazcık inceleme yapalım. Twitter'larında on iki bin takipçileri var. Şu an ciddi bir e, içeriye üye girişi var. Herkes takip ediyor. Onun için sizin de yerinizi almanızı tavsiye ederim. Ama bu videolarımızda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Şirketleri, projeleri tanıtıyoruz. Sadece şirketin şu anki değeri, kaç kişi elinde tutuyor, bunlardan bahsediyorum size. Bu şekilde siz kendi kararınızı verip paranızı yatırabilirsiniz. Bakalım en son ne paylaşılmış? yirmi altı Nisan'daki paylaşımları var. iki gün önce. E, sosyal medyayı birazcık salıyorlar gibi görünüyor. Az paylaşım var. Güncel her beş altı saatte paylaşım yapması lazım kripto şirketlerinin. Çünkü yatırımcı insanlar var sonuçta. Yatırım yapıyorlar. Bu yüzden daha sosyal medya aktif olması lazım. Yöneticilerin daha fazla bilgi vermesi lazım. Hele ki yeni açılan projelerde daha önemli bu. Bence benim önerim bu. Tavsiyem. Evet. Binance Smart Chain Scan bölümünde iki bin yüz yetmiş beş adreste şu an holders diyor. Tutanlar otuz iki bin beş yüz otuz dört transfer yapılmış. dört dakika önce falan görüyorsunuz buradaki işlemleri. Miktarları burada görünüyor. Bu şekilde işlemler seksen sekiz milyon tane sekiz pay var. Yani küsür işte o kadar yazılmış. Bunun dışında şuradaki yazıyı bir çevirmek istiyorum. Bakalım. Ondalıklar diye de burada on sekiz adet belirtilmiş. Uniswap bölümü bu şekilde, zaten biliyorsunuz nasıl kullanıldığını her videomuzda gösteriyoruz. Buradan import deyip cüzdanınızı direkt bağlayabiliyorsunuz. MetaMask, Wallet Connect, Coinbase Wallet, işte bu şekilde burada Fortmatic ve Portis diye bölümler var. Bir Ethereum şu an dokuz bin dört yüz dokuz adet sekiz pay yapıyor. Ee, bunu da geçiyorum. Buradan PancakeSwap'tan da alabiliyorsunuz B N B destekli olarak. Bir B N B ile de iki yüz elli, iki bin yüz elli iki adet alabiliyorsunuz. Buraya da geçiyorum. Birazcık size medium nokta com'dan bahsedeceğim. Onun öncesinde Binance Smart Chain Pad bölümünde bu projeyi görebilirsiniz. Bu şekilde Binance Smart Chain'in desteklediği bir proje olduğunu en başında söylemiştim videonun. Ee, buradan gördüğünüz gibi size daha fazla bilgi alanına basıp bir yere yönlendiriyor ve orada da genel bilgilerinden bahsediyor bu eight pay uygulamasının. Bunu da size göstermek istedim. Buraya da geçiyorum. Binance Smart Chain'de eight pay demosu diye belirtilmiş. eight pay otomatik güvenilir kripto ödemeleri için bir DeFi platformudur. Binance Smart Chain ağında çalışıyor ve şu anda ana ağ lansmanından önce test ediliyor diye belirtilmiş. Bu kısa kılavuzda eight pay testnet jetonlarını nasıl edineceğinizi ve bunları eight pay'in akıllı ödeme protokolünün gücünü çalışırken görmek için nasıl kullanacağınızı açıklayacağız demişler. Burada nasıl alacağınızdan bahsediyor. MetaMask'ın kurulu olduğundan emin olun diyor. Sonrasında değilse buradan indirebilirsiniz diyor. Buradaki adrese girin. MetaMask kilidini açın ve MetaMask oturumunu açın diyorlar. Demonuz, Demonuz testnet üzerinde dağıtıldığından MetaMask'ınızı Binance Smart Chain test ağına bağlamanız gerekir diye belirtmişler. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız endişelenmeyin diye burada belirtiyorlar. Burada anlatıyorlar size yavaş yavaş detaylı detaylı. Buraya da bu şekilde geçiyorum. Burada MetaMask'tan işte bağlanma şeklini gösteriyor. Zaten bende de MetaMask kurulu, onu kullanıyorum. eight pay'de onlarla anlaşmalılar. Buradan direkt e, Google Chrome'dan eklenti olarak indirip ulaşabilirsiniz. Evet, burası Binance Smart Chain Pad bölümündeki o anlattığım daha fazla bilgi al bölümünden bahsediyor. Anlık görüntü Perşembe bir Nisan saat on dört diyor, U T C e, zaman diliminden bahsediyor. beş Nisan Pazartesi. Burada görüntülerden bahsediyor ama bir şey göstermiyor. Her neyse geçiyorum. Halka açık satış token fiyatı yedi cent. Binance dolar diyor. Yani stabil Binance coin'den bahsediyor. I D O tahsisi beş Nisan Pazartesi. I D O işte burada F C, F S D yazmışlar. Tahsis tur başlangıcı, halka açık satış başlangıcı seksen sekiz milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz <laughs> tane token, bildiğin sekize basılı tutmuşlar galiba, öyle görünüyor. Binance Smart Chain Pad genel satışında kullanılabilen jetonlar sekiz milyon tane, küsuratını saymıyorum. Listede dolaşan arz altı milyon dört yüz bin küsür tane. Listedeki piyasa değeri dört yüz elli bir bin dolar şu an. Ondan bahsetmişler. Halka açık satış hak kazanma programı burada bahsediliyor. yirmi beş kilit açılır. Ardından ayda yüzde yirmi beş falan. Burada işte doğrulamadan bahsediyor. Kimlik doğrulaması nasıl yapıldığından detaylarını veriyor. Proje hakkında bir detay koymuşlar. Onu okuyalım isterseniz.
Her durum için dünyanın ilk çok zincirli tamamen merkezi olmayan ödeme platformunu sunuyoruz. eight pay zahmetsiz kripto ödemeleri sunarak bir olasılıklar dünyası açacaktır. Tek abonelik ve isteğe bağlı seçenekler temiz ve kullanımı kolay bir mobil uygulamaya entegre edilmiştir. Platform evrensel bir ürün haline gelmek için tüm büyük blok zincirlerine hızla genişlemeden önce Binance akıllı zincirde başlayacaktır demiş. Yavaş yavaş da dağılacaklarından bahsediyor, yani genişleyeceklerinden bahsediyorlar. Dijital ödemeler şu anda birçok engelle karşı karşıyadır ve bunların çoğu blockchain ve kripto para birimi ile aşılabilir. eight pay aşağıdaki özelliklerde mevcut çözümlerin sınırlandırmalarını ele alacaktır demiş ve burada belirli detaylardan bahsetmiş. Uzun uzun çok detaylı ve tatlı bir şekilde anlatılmış. Aklınızda hiçbir şey kalmadan bütün detayları buradan okuyabilirsiniz. Ona göre yatırım yapabilirsiniz veya bu sistemi kullanabilirsiniz aslında. Hem tokenları var hem de bu sistemi kullanabiliyorsunuz aslında. Ödeme aracı olarak düşünebilirsiniz bunu. Sadece yatırım olarak düşünmenize gerek yok. Bu şekilde bütün detayları verdiğimi düşünüyorum. Biraz daha bir detaylı bakalım. Evet, burada sosyal medya hesaplarına baktık. Kurucu ekiplerinden bahsettik. Hepsinden bahsettik. Evet arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.